Bakırsan atasını itirende, anasını itirende, övladını itirende ses güç salır ki niye böyle oldu bu? Niye öldürdün benim balamı? Niye öldürdün benim atamı? Niye öldürdün falanı? Buna değilir pis zen. Veya da bir insan ticaret edende bir zerel gördükte neye göre benim malım battı? Sanki Allah'ın verdiği bu şeyin gana etlenmir. Pis zen budur. Allah'ın böldüğü bir paya etiraz edilir. Allah'a karşı pis budu. budur. Veya da bir insan övlad övladı dünyaya geldikte etiraz edilir ki mene neye göre daha kamil övlad nesip olmadı. Buların hamısı, bular da Allah'a karşı olan pis Allah sana verdiği paydan razı olmalısın, gana ehdi bir kul olmalısın. Allah seçiminde ve edalet ve hikmet sahibi olduğunu bilmelisin. Allahı hikmətli və ədalətli görməndir Allaha qarşı olan gözəl zənnin. Bir əsər var, möhtərm qardaşlar. Gəlir ki, əsərdə Resulullah sallallahu əleyhi və səlləm yoldan keçərkən bir kişinin əlini açıb səhrada dua etdiyini görür. Ya Rabbi məni oğlan uşağı ver. Ya Rabbi mənə oğlan övladı ver. Ya Rabbi mənə övlad, oğlan, oğlan uşağı ver. Resulullah bu insanın ne qədər duasında ciddi olduğunu bilir. Ve acıyır ona. Ve keçir gedir. Bir müddetten sonra həmin megamda bir yaşlı kişi karşılaşır. Yaşlı kişi kotana, kotan bilirsiniz, yer əkmək üçün atın arxasına bağlanır. Çotana bağlanmış bir kişi görür. Arkasında da onu matrakla bir genç vurur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem acıyır. Eğer göresen ki, niye bu durum baş verir? Bu göresen bu kişi, yaşlı kişi, bu gencin kölesidir mi? Neye göre gidip bu işi gördürmek için yaşlı bir köle alıp ve ondan soruşur. Deyər ki, bu mənim neçə il qabaq Allahdan istədiyim oğlan uşağıdır. Kaş ki belə oğlan uşaq məniyəsib olmaya idi. Sənə Allah övlad vermirsə, ey müs müsəlman. Övladın yoxdusa sonsuzluqdan şikayət edib Allaha qarşı pis zənn elənə. Bu sənin üçün xeyirlidir. Əgər övladın dünyaya gəldisə, əgər oğladın əlildisə, övladın əlildisə, şikəstdirsə, müəyyən bir üzvün ağrıyırsa Allah'a karşı pis zanneleme ki sana niye böyle evlat verip? Çünkü elil olmuyor. Seni odda yandıran, sana azap veren, geceleri söyüp gündüzleri doyan evladın olsaydı, böyle bir evladın olmamasını isteyerdim. Biz ne kadar müşahede olmuşuk ki atalara, evladlarını lanetliyirler Analar görmüşük ki böyle evladı dünyaya getirdiği için özüne lanetleyir. Kaş böyle bir evlat sahibi olmadıklarını dileyirler. Yoktur muhterem kardeşler. Siz buna şahit değilsiniz mi?